Merhaba. Bu bölümde bir görsel üzerinden nasıl güzel parlak bir efekt, yani İngilizcesiyle bloom efekti nasıl oluşturabiliriz, buna bakacağız. Çift tıklıyorum. Buraya bir tane Movie File'in operatörümü ekliyorum. Movie File'in operatörümü ekledim. Şimdi buradan gelelim, görselimizi değiştirelim. Ee, buradan sonra Trillium çiçeğimizi seçelim. Şöyle biraz yaklaşalım. Şimdi burada yapmak istediğim şey görüntümüzün parlak alanlarını vurgulamak aslında. Tümünü değil. Tümünü parlaklaştırmak çok basit zaten. Belirli bir kısmını ben vurgulamak istiyorum. Daha parlak hale getirmek istiyorum. Şimdi buna <clears throat> bir eşik değeri, yani bir threshold değeri ekleyeceğim. Şöyle yapalım. Buraya bir tane threshold diyelim. Biraz şöyle geri gidelim. Ben buraya şimdi bir tane threshold değeri ekledim. Bunu buna bağladım. <clears throat> Bana burada aslında uç noktaları gösteriyor. Yani parlak olan yerleri bana gösteriyor. Ee, piksellere ait eşik değerlerini değiştirmemize olanak sağlıyor bu operatörümüz. Eğer ben buradaki eşiği, yani threshold'u düşürürsem, şu şekilde düşürürsem ben burayı doldurmuş olurum. Yani çok maskelemiş gibi oluyorum. Bunu, bu maske etkisini istemiyorum. Ben, ben bunu tam tersi şöyle şuralara doğru getiriyorum ve evet, bu kısımları seçmiş oluyorum. Bu kısımları vurgulu hale getirmek istiyorum. Şimdi devam edelim. Biraz daha geri alalım bunu. Birkaç operatör daha ekleyeceğiz. Şimdi ben buna geldim, çift tıkladım. Ee, hangi efektimi ekleyeceğim şimdi? Kompozit birleştirme. Kompoziti bağlıyorum. Daha önce görmüştük kompoziti. Kompoziti bunu bu şekilde bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra geliyorum. Buradan görselimi de seçiyorum. Ve şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz, şöyle yakınlaşalım. İki görseli aslında bana burada kompozit demiş, yani birleştirmiş oldu. Bunu sağlamış olduk. Güzel, devam edelim. Birleştirdik bunları. Şimdi bunu da bu, bunu da ben bir blur efekti ekleyeceğim. Yani bulanıklaştırma biraz. Tuttum. Blur'umu da getirdim. Kompoziti de blur'a bağladım. Ve şimdi buradan parametrelerimi değiştireceğim tabii ki. Ee, dediğim gibi bu bulanıklaştırma işlemi yapıyor Blur. Daha önce de görmüştük. Şimdi burada pre-shrink ölçeklendirme kısmını e, üç yapalım. Şöyle biraz yaklaşalım. Net görelim. Ben bunu geldim. Böyle arttırdığımda, üç yaptığımda görmüş olduğunuz gibi biraz bana bulanıklaştırdı. Bu ön küçültme, bulanıklaştırma önce görüntünün çözünürlüğünü azaltan bir parametre. Ee, çözünürlüğü azaltıyor. Bu da optimizasyonun konusunda bize daha yardımcı oluyor aslında. Hani yapmasak da olur ama yaparsak daha iyi olur diyebiliriz. Filter size'ımı da buradan geliyorum.
Şurada durduralım. yirmi yapıyorum. Biraz daha bulanıklaştı. Bu da piksel cinsinden bulanıklık miktarı. Bu filter size. Evet, biraz geri gidiyorum. Evet. Şimdi bilmemiz gereken faydalı bir püf noktası var. Bazen bulanıklığımızda özellikle bozulmalar meydana gelebiliyor. Mesela hani böyle hani bu görselde çok belli değil ama yine belli. Gördüğünüz gibi böyle birkaç bozulan yerler var burada. Şöyle görselimizde. Hani bu sizin çalışmalarınızda, eserlerinizde de olabilecek e, yaygın bir bozulma şekli. E, buradan Common kısmına gelip piksel formatı buradan ben on altı bit yaparsam, pardon, şu şekilde on altı bit float R G B'ye yaparsam biraz bunun önüne geçmiş oluyorum. on altı bit. Evet. Şimdi devam edelim. Bu kısa bir bilgiydi. Şimdi devamında ben buraya bir efekt daha ekleyeceğim. Bu da benim Luma levelim. Luma levelimi de ekledim. Bunu buna bağladım. Evet, şimdi burada Luma seviyesini, e, görüntümüzün daha parlak kısımlarını arttırmamıza olanak sağlayacak. Tekrar edeyim. Görüntümüzün daha parlak kısımlarının, e, değerlerini arttırmamıza, e, olanak tanıyacak. Nasıl şimdi göreceğiz. Mesela ben brightness kısmını ben buradan geliyorum. Parlaklık yani brightness kısmını arttırdığımda görmüş olduğunuz gibi şöyle yakınlaşalım. Şöyle biraz geri alayım. Bu, bakın bu şekilde parlaklığımı ben şu uygun geldi bana. Burada durduruyorum. Luma level'le bu, e, parametreyi ben buradan değiştirebilirim. Şimdi istediğimiz bu sadece bu kısmın bu şekilde kalması değil, aslında tüm buradaki efektleri tek bir halde görebilmek. Yani ben bunların hepsini, e, şey yapmam lazım. Tekrardan kompozitlemem lazım. Tekrardan buraya tıklıyorum. Kompoziti bir daha seçiyorum. Comp iki şeklinde buraya geldi. E, şimdi şöyle yapıyorum. Bunu tutuyorum. Luma levelimi buraya bırakıyorum. Ve bir devamında da tekrardan bunu Movie File'ını böyle alalım. Buradaki Movie File'ımı tekrardan buna bağlıyorum. Ama yaklaştığım zaman görmüş olduğunuz gibi bir değişiklik yok gibi şu an. Aslında birleştirdi ama biz göremiyoruz. Çünkü bunun nedeni buradaki operation kısmının multiply olması. Ben buradan gelip bunu screen dersem görmüş olduğunuz gibi tüm efektlerimi ve ana görselimi birleştirmiş oldum ve böylece bu kısımları daha parlak, böyle bloom efekti diyoruz. Bu daha böyle, e, ruhani, uhrevi tarzda bir parlama yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi ee, dedik evet, güzel, hoş bir e, efekt yakaladık bu şekilde. Şimdi daha sonra ben burada gelip tabii ki parametrelerle oynayabilirim. Böyle bir hakkım var. Pardon. Biraz böyle geriye gidelim. Mesela bu ana görselimiz. Bu biraz solda olsun. Bu da çıktımız. Yani aslında şu aradaki değerler benim şu an bu efekti oluşturmak için kullandığım threshold, e, bir birleştirme işlemi, blur ve bir e, luma level e, operatörü. Bunların birleşimi bana bu görseli verdi. Mesela ben buradan gelir blur değerimi buradan değiştirebilirim. Ve buradan mesela şöyle yakınlaşalım. Ben blur değeriyle oynadıkça mesela burada görmüş olduğunuz gibi bulanık artıp azalıyor. Bu şekilde ben değişikliklerimi yapabiliyorum. Çok güzel. Peki ben bunu bir kere yaptım. Bir daha başka görselde kullanamaz mıyım? Kullanabilirim. Yani başka networklerde ben bunu nasıl yeniden kullanabilirim? Tekrar tekrar. Böyle bir şansımız var mı? Var. Şimdi nasıl yapacağız? Bunu da aşağı çekeceğim. Şimdi ben en sona bu tip işlemlerde null operatörü kullanıyor. Geldim buraya bir null operatörü. Boş bir operatör ekledim. Bunu da tuttum. Buna bağladım. Evet. Yine çıktım. Aynı şekilde buraya yansıdı. Yani bu arada olan değişiklikler artık direkt buraya yansıyacak. Burada da herhangi bir işlem yapmıyorum. Ben şimdi buradan threshold değerimden itibaren tuttum. Şimdi bu asıl işlemi yapan bunlar. Şuraları seçtim. Network'üme sağ tıkladım. Collapse dedim. Ve bunları küçük bir fonksiyon haline getirdim. Şimdi aslında ben bunun içine girdiğimde görmüş olduğunuz gibi burada bunlar var olmaya devam ediyorlar. Orada bulunuyorlar. Aynı işlemi orada yapıyorlar. Bir fonksiyon olarak görebiliriz. O artık farklı bir network içinde. Ee, birleştirdik. Şimdi artık ben burada demek ki bu fonksiyon burada olduğuna göre ben bunu kopyalarım. Tabii ki şuradaki bağlantı şu an disconnect demem lazım. Buraya geliyorum. Tekrardan movie file'ını ekliyorum. Bakalım başka bir görselde işe yarayacak mı? Böyle şöyle biraz yakınlaşalım. Buradan geliyorum. Görselimi değiştireceğim şimdi. Şöyle yapalım. Şunu buradan mesela nasıl bir görsel seçelim? Mesela bunu seçelim. Open dedim.
Bunu buna bağladım. Buraya da bir tane null operatörü ekliyorum. Bakalım benzer işlemi burada da yapacak mı? Evet, buraya geldiğim görmüş olduğunuz gibi hemen ikinci görselime bakıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi daha hoş böyle bu tarafları parlattığını, pencereleri, ışıkları parlattığını, bir bu e, değişik ruhani bir efekt kattığını söyleyebiliriz kısaca. Bu bölümde basit bir şekilde nasıl e, parlama efekti yapabiliriz? E, bunu gördük. Siz bunların üzerinde tabii ki farklı operatörler ekleyip kendi ihtiyacınıza göre de şekillendirebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim.